Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Şimdi bugün ne yaptık? Gittik bahçemizden kabaklarımızı topladık. Ee, sonra ne yapacağız? Kabaklarımızı güzelce soyuyoruz. Ondan sonra hem bugün yemeğini yapacağız hem de kışa e, nasıl saklanır tarifini sizlerle paylaşacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapmaya geçelim. Şimdi kab kabaklarımı bu şekilde, biz bu sıyırma kabak buna diyorlar. Ee, çoğu, çoğumuz biliyor ama bilmeyen de var. Onun için söylüyorum. Ee, kanalımda videosunu daha önce paylaşmıştım yemeğini. Şimdi de kışa nasıl saklanır onu sizlerle paylaşacağım inşallah. Normalde biz sıyırma kabağını bu şekilde sıyırıyoruz böyle. Şöyle. Ama bunu da takipçim bana göndermiş. Bununla güzel yapılıyor. İstediğim gibi. Şu şekilde. Bunu da alıyorum şimdi. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Allah Allah. Bu da güzel oluyor. Şöyle. Sıyırmaktan daha kolay. Normalde ne yapıyoruz? Bu şekilde. Kabağımızı. Bu şekilde sıyıracaktık. Ama şimdi bu var diye daha kolaylık. Teknoloji ne oluyor? Kolaylık sağlıyor bize. Bu da aynı sıyırma gibi. Bunun içi eğer çok taze ise içini e, atmıyorum. Ama eğer tabii ki içi ta, çok taze değilse onu ayırıyorum. Bu şekilde. Şunu şöyle kesiyorum. Şöyle bir tane kaldı. İstersen yukarıya doğru, istersen aşağıya doğru yapabiliriz.
Böyle daha kolay. Bu soyucuyla. <laughs> Üstüme, üstüme uçuşuyorlar. Gölge baya güzel ama e, esiyor. Ama güneş tabii ki güneşte çok sıcak. Şimdi ne yapıyoruz şimdi burada? Bu şekilde kabağımızı, bu çünkü içi kart zannedersem. Kartlı olanlar da çok lezzetli oluyor. Hani içi böyle olgunlaşmış ya, çekirdekleşmiş. Onun için bunu almıyorum. Heh. Bu şekilde ayırıyorum bunu. Bu da koyuna gidecek. Bunlar. Bilmiyorum yer mi yemez mi, yer belki bunlar. Bu da içi de yine de bu da çekirdekleşmiş. Onun için alıyorum bunu. Ama çok çekirdekleşmemiş bu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları buradan alıyoruz, bir kenara koyuyoruz. O da bizi engellemesin diye alıyoruz. Şimdi burada bu şekilde burada yapıyordum. Şimdi aslında orada devam edecektim ama neyse burada yapayım. Şöyle bu şekilde göstereceğim. Ee, kabaklarımızı bu şekilde jülyen şeklinde. Şunu şöyle ortadan böleyim ya. Jülyen şeklinde doğruyorum.
Bugün dediğim gibi hem yemeğini yapacağım hem de kışa saklayacağım, dondurucuya koyacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Ben bu kabakları kaç gün oldu o tarafa bahçeye gitmedim. Bunları görmedim. Bu kabakları. Büyümüşler, haberim yok. Biberimizi topladık bunları. Bunları e, pul biber yapacağız inşallah. Ya salça ya pul biber ama büyük ihtimal pul biber olacak bunlar. Büyük ihtimal pul biber inşallah. Onlar da yaparken <laughs> önlüğüm kaymış. Onlar da inşallah yaparken takipçilerimle paylaşacağım. Allah izin verirse inşallah. Bir tane bir tane takipçim demiş ki ee, <laughs> ben sayın takipçiler ben fes, e, bahçeden biliyorsunuz reyhan topladım. Ve sizlerle paylaştım. Ben yıllardır bildiğim reyhan. Yani burada biz Hatay'da hep biz buna reyhan diyoruz. Ama bir tane takipçim demiş ki inanmayın, bilmiyor demiş. E, bu reyhan değil, fesleğen. Ama bizim burada fesleğenle reyhan da hepsi aslında aynı kapıdan çıkıyor. Ama bu benim e, benim kullandığım, benim bahçemden söktüğüm e, reyhan. Kesinlikle reyhan. E, Ve fesleğen yani. Fesleğen eşittir reyhan. Başka <laughs> bunun bir ötesi yok. Aslında e, bu reyhan aslında Arap dilinden geliyor. Reyhan. Fesleğen de Türkçe, yani Türkçe dilimizden geliyor. Ama takipçim demiş ki itibar etmeyin, inanmayın. E, o bilmiyor. E, bu reyhan değil, fesleğen. Bunu da ben size bırakıyorum. Sizin takdirinize bırakıyorum. <laughs> Takipçimin canı sağ olsun. Bilmiyorum. Hı?
Google'da yazınca öyle çıkıyor zaten. Fesleğen eşittir reyhan.
Ha. İsterseniz araştırın sayın takipçilerim. Ee, ve bu takipçim, bana yazan takipçim inanmıyorsa araştırma yapsın. Ee, araştırma yapmamışsa yapsın mutlaka. Araştırma yapmasını tavsiye ederim. Yazan bu takipçim için. Ee, araştırmamışsa mutlaka araştırmamış. Fesleğen ya da reyhan hakkında araştırsın. Ee, sonucu mümkünse bana yazsın. Reyhan ya da fesleğen. Elma. Elma e, cinsleri. Sonuçta elma. Hepsi elma ama çeşit çeşit elma var. Ya da çeşit çeşit incir var. Mesela çeşit çeşit biber var. Takipçilerim, bunun hakkında sizlerden cevap bekliyorum.
Ben eğer e, yanlışım varsa beni düzeltin diyorum. Ya da bu takipçim araştırsın ve bana geri dönerse çok sevinirim. Şimdi sayın takipçilerim, ben bunları e, şimdi telefonumun şarjı bitmek üzere. E, bunları doğrayıp sizlere geri döneceğim inşallah. Görüşürüz. Şimdi sayın takipçilerim, kabaklarımızı ne yapıyoruz? Tenceremize alıyoruz. Bu şekilde. Bunların bir kısmını yemek yapacağım. Yeter bu kadar değil mi? Yemek için. Yeter. Hı. Şunlar yemek olacak. Bunların üstünü ne yapıyorum? Kapakla kapatıp ocağa gidiyorum. Şimdi ne yapıyorum? Altını açıyorum. Ve en kısık ateşte e, şoklamaya bırakıyorum. Evet. Kapağını kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, bu arada Adnan Bey bana ne getirmiş? Ve bizim peynirimiz bitmişti. Bana peynir almış ev için. Kahvaltı için. Şimdi peynirlerimi bu şekilde. Bunlar tuzlu. Kaynar suyun içine batırılmış ve e, kaynar suyun içinde bekletilmiş. Ondan sonra tuz, üzerine tuz da koymuşlar. Şimdi bunları bu şekilde doğruyorum. Böyle. Şöyle. Ben evime çok fazla peynir almıyorum. bir kilo, iki kilo, bazen üç kilo böyle alıp dondurucuya koyuyorum. Hı. Ay, bir tane daha var. Bu peyniri nasıl tüketiyoruz bunu? Dondurucudan çıkartıp e, dondurucudan çıkartıyorum. Kendiliğinden çözülüyor buzu. Kendiliğinden çözüldükten sonra üzerine kaynar su koyuyorum. Burada ne oluyor? Hem peyniri yumuşatmış oluyor hem de fazla tuzunu fazla tuzu gitmiş oluyor bu şekilde. Şimdi ben ne yapıyorum peynirimi?
Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka bu yani patlıcandan şeye. Ama ben peynirim geldi diye ben de sizlerden paylaşmak istedim. Şöyle bir yemeklik bir yemeklik koyacağım. Ee, bu şekilde. Bir de kusura bakmayın, burada komşularımız inşaat yapıyor. İnşaata başladılar. Onun için ses oluyor. Böyle peynirlerim bu şekilde elimin altında hazır. Ee, istediğim zaman çıkartıp böyle. Şimdi bunları nereye götürüyorum? Dondurucuya götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, burada kabaklarımız biliyorsunuz e, şokladık böyle. E, yavaş ateşte. Kendi buharıyla. Şimdi bunlar soğudu. Şimdi ne yapıyorum? Poşetlere dolduruyorum böyle. Bismillah.
Sayın takipçilerim, sıyırma kabaklarımızı bu şekilde hazırladık. Kışa hazır yemeğe inşallah. Rabbim e, yedirmeyi nasip etsin. E, mutlaka bu tarifi deneyin. Eğer sizde sıyırma kabağı varsa bu şekilde yapın. Dondurucuda muhafaza edeceğim. Kışın inşallah e, çıkarıp en güzel şekilde e, yedirmeyi Rabbim nasip etsin. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.